Bereket kapımızın açılışına hepiniz açılışı için burada bulunmanızdan dolayı çok mutlu olduğumuzu, memnun olduğumuzu belirtir ve hepinize hoş geldiniz diyorum. Albaraka Türk'ün bir yurt dışı teşkilatını bugün burada açmaktayız. Tabii burada hemen şu soru akla gelebilir. Neden Erbil? Biliyorsunuz katılım bankacılığı daha çok reel sektörü finanse eden, özellikle ticari hayatın gerekleri arasında bulunan alım ve satımı finanse eden bir mekanizma, bir faizsiz finansman modeli ve kalkınmaya açık olan bölgelerde de özellikle yatırıma ve ticarete olan ihtiyaç nedeniyle Erbil'in gelişmekte olan bir piyasa olması ve Türkiye ile olan ilişkilerinde, ticari ilişkilerinde çok üst düzeyde bir ticari ilişkisinin olması bizim Erbil'de bulunmamızı bir anlamda gerekli kıldı. Tabii bizim açımızdan şu da çok önemli. Erbil, Türk Erbil ile Türkiye arasındaki ticari ilişkilerde e, yer almak, bu ticari ilişkileri desteklemek, özellikle Erbil'de iş yapan Türk iş adamlarının, Türkiye'de ticarette bulunan Erbilli iş adamlarının faaliyetlerine katkıda bulunmak bizim için mutluluk verici bir olay.
ئینشاءڵڵا ئێمە هەوڵی خۆمان دەدەین بە هەمان ئاست، بە هەمان.
Evet, Sayın Başbakanımızın Erbil'i ziyaretlerinde vurguladığı hedefi tekrar etmek istiyorum. Türkiye ile Irak Kürdistanı arasında hedef tam ekonomik, sosyal entegrasyon. Burada başkonsolosluk açıldı da bunlar oluyor demeyeceğim ama bazı somut hedefler koymuştuk kendimize buraya gelirken. Bunlardan bir tanesi Türk Hava Yolları'nı getirmekse diğeri de buraya önde gelen bankalarımızı getirmekti. Bankamızın arkasından Albaraka Türk'ün de burada gelmesiyle biz iftihar ediyoruz, gurur duyuyoruz. Buradan açıklamak istiyorum. Arkası da gelecek, başka bankalar da gelecek.
من خۆم و هەموو فەرمانبەرانی کونسوڵگەری گشتی کە لێرە وەستاوین دەمەوێت پێتان بڵێم کە.
حکومەتی هەرێمی کوردستان لەگەڵ وڵاتی تورکیا لۆ پێشوەبردنی پەیوەندیەکان لەسەر ئاستی ئابووری و بازرگانی و کۆمەڵایەتی و سیاسیدا کە ڕەنگدانەوەیەکی تەواو لە قازانجی هەردوولا و ڕۆژ بە ڕۆژ لە دەرهاوێشتەدا هەرێم و پایتەختی کوردستان دەچێتە پێشەوە. بە دڵنیاییەوە دەبینین تورکیا وەکو وڵاتێکی جیران، جیران وەکو شەریکێکی بەهێز.
Vergi ekonomi Türkiye لە حدودی سێ ملیار دۆلار بوو في ما بين العراق و تورکیا.
إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Allah mahcup etmesin. Buyurun efendim.